Hititleri anlamanın ilk adımı pek tabii Hititler aslında kimdi sorusuyla başlar. Yalnız işte bu sorunun cevabı sandığımız kadar net değildir. Çünkü Hititlerin tek parça bir etnik kimlikleri yoktur. Anadolu'nun karmaşık insan haritasının ürünüdür. Bakın, Hititler kimdi sorusuna Joshua J. Mark makalesinde şu cevabı veriyor. Burak Yıldız'ın çevirisi üzerinden okuyalım. İbrani kutsal kitabı Tanah'ta, aynı zamanda Hristiyan eski ayiti olarak da bilinir, defalarca İsrailoğulları ve onların tanrılarının düşmanları arasında zikredilirler. Yaratılış bölüm 10'a göre Kenan oğlu Het'in soyundan gelen bu kavim Nuh'tan doğan Ham'ın oğludur. Yaratılış 10 1.6'ya atıfta bulunuyor burada yazar. Dolayısıyla günümüzde bilinen adları İncil'den ve aynı zamanda bugünkü adıyla Katti ya da Hatti Krallığı diye bilinen bir Kette Krallığından söz eden Mısır'daki Amarna mektuplarından gelmektedir. Oysa ki o dönemin başka belgelerinde olduğu üzere kendi belgelerinde de onlardan Nesilli ya da Nasili, Nisili diye bahsedilmektedir.